Herkese merhaba Prox'ler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, Minecraft P'de, yani Minecraft Pocket Edition'da arkadaşlar, nasıl multiplayer yapacağız? Yani online artık ne diyorsunuz arkadaşlar? İlk önce arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Şu şey arkadaşlar, göstereyim size. Şuraya giriyoruz arkadaşlar. İlk taraf tabii ki de. Oradan local server multiplayer diyor arkadaşlar. Bunu kapatınca oynayamazsınız. Ama bunu önce multiplayer oluyor. Bak, benim adım da ProX'ler. <clears throat> Arkadaşlar işte öyle yapıyorsunuz ama yanınızda başka birisi olması lazım. Ama başka birisi yoksa olmaz arkadaşlar. Ne diyelim? Tabii arkadaşlar, ben yeni bir yer açıyorum yani. Sizin yeni bir yer açmanıza gerek yok. Şu anda bana yakın bir cihaz yok arkadaşlar. Ama cihaz olsaydı şu anda oynayabilirdik arkadaşlar. Multiplayer'de bir de şu özellik var arkadaşlar. Şey oradaki adamın ne yaptığı orada gözükebiliyor arkadaşlar. Yalan malan değil. Umarım bana inanıyorsunuz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, yani çok basit bir şey yani. Daha fazla istiyorsanız bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız like atıp kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen like atın, yani like atın yeter arkadaşlar. Like atarsanız ben size her gün video çekerim arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.